Avrupa'daki mali krizin en fazla hasar verdiği ülkelerin başında gelen Yunanistan, zorlu bir haftayı daha geride bıraktı. Avrupa Birliği, I M F ve Avrupa Merkez Bankası yetkilileriyle süren sıkı pazarlıklar sonucu Yunan hükümeti ve ülkedeki muhalefet partileri on yedi maddelik yeni kemer sıkma programını onaylamak zorunda kaldı. Böylece hükümet borç para bulabilmek için çareyi yine ülkedeki işçi ve emekçilerin haklarında yeni kısıtlamalar yapmakta buldu. Yunan hükümeti ve parlamentodaki partilerin Avrupa Birliği'ne karşı direndiği tek konuysa emekli maaşlarının yüzde on beş kesilerek üç yüz milyon euro tasarruf edilmesi önerisi oldu. Verdiği direktiflerle Yunanistan ekonomisini istediği gibi yöneten Avrupa Birliği ve I M F temsilcilerinden oluşan heyetin onaylattığı son önlem paketine göre Yunan hükümeti üç yıl içinde toplam on beş milyar euroluk mali önlem alacak. Bu miktarın üç milyarı ise bu yıl içinde kamu çalışanlarının sırtından yapılacak. Bunun karşılığında ise ülkenin borçlarının bir bölümü silinecek ve bir bölümü de düşük faizli tahvillere çevrilecek. Bu arada hafta içinde Brüksel'de buluşan Avrupalı Maliye Bakanları, Yunanistan'ın kabul ettiği tasarruf paketini yeterli bulmadıklarını açıklayarak daha sert önlemler alınmasını istediler. Yunan hükümetinin verdiği sözleri tutmadığını söyleyen Euro Bölgesi Başkanı ve Lüksemburg Başbakanı Jean-Claude Juncker, Yunanistan eğer bizden para alacaksa verdiği sözlerin arkasında durmalı diye konuştu.
We also took note of the common understanding that has been reached between the Greek authorities and the private sector on the general terms of the private sector.
Maliye Bakanlarının Brüksel zirvesinde önümüzdeki haftaya kadar Yunan hükümetinin üç yüz yirmi beş milyon euroyu bulması da istendi. Aksi takdirde Yunanistan'ın yirmi Mart'a kadar yapacağı borç ödemesi için ihtiyaç duyduğu kredi diliminin serbest bırakılmayacağı bildirildi.
Ekonomisini Avrupa Birliği ve büyük Avrupa bankalarına teslim eden Yunanistan'da alınan bu tedbirlerin nasıl uygulanacağı, uygulansa dahi çözüm getirip getirmeyeceği ise hayli tartışmalı. Çünkü alınan tedbirler ülke ekonomisini düzlüğe çıkarmaktan çok büyük Avrupa bankalarının çıkar hesaplarına endeksli. Ayrıca ülkede ekonomiye dinamizm getirecek yatırımların azalması, işsizliğin artması, kamu kaynaklarının özelleştirilmesi nedeniyle kamu gelirlerinin düşmesi gibi önemli problemler bulunuyor. İşin bir diğer boyutuysa işçi ve emekçilerin giderek artan öfke ve tepkisi. Ülkeyi satmak ve adaleti ayaklar altına almakla suçlanan ve büyük protesto eylemlerine hedef olan Başbakan Papandreou'nun istifa ettiği ülkede Avrupa Birliği'nin güvenilir adamı olarak iş başına getirilen Lucas Papademos da grev ve gösterilerin baskısı altında bulunuyor. Hükümet ve muhalefet partilerinin kabul ettiği yeni önlem paketi hafta içinde yine on binlerce insanın katıldığı protestolara neden oldu. İşçi ve memur sendikaları da karara iki günlük genel greve çıkarak tepki gösterdiler. Tepkilerin artması üzerine geçici hükümeti destekleyen partiler içinde de huzursuzluklar baş gösterdi. Bazı milletvekilleri parti kararına rağmen parlamentoda hayır oyu kullanırken bazı milletvekilleri de istifalarını açıkladılar. Avrupa'da mali krizin karıştırdığı tek ülke Yunanistan değil. Borç para alabilmek için I M F'nin dayattığı tasarruf paketini kabul eden Romanya hükümeti, ülkede artan tepkiler üzerine istifasını açıkladı. Başbakan Emil Boc, haftalardır devam eden gösterilere daha fazla dayanamadı ve bu baskı varken göreve devam edemeyeceğini belirterek istifa ettiğini açıkladı. Yeni seçimlerin gelecek Kasım ayında yapılacağı Romanya'da Başbakanlığa Yunanistan ve İtalya'da olduğu gibi Avrupa Birliği ile uyumlu bir teknokrat başbakanın getirilmesi bekleniyor.